Şu anda er meydanımıza geçti elli bin lirada güreşlerimizin ağası seçilen. Evet, Özlem İnşaatların sahibi, güreşlerimizin ağası.
Yalçın'ın torunu. Minik iki boyu final.
Gitmeyelim abi.
Orada Şamil Ünal Bey adına güreşiyor. Muğla Seydikara. Muharrem Akbay. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Menderes Türel adına güreşiyor. Aynı zamanda yirmi beş burada Güreşlerimizin ticaretlerin sahibi Sayın Serik. Murat Yılmazer, Korkuteli Belediye Başkanımız Sayın Hasan Gökçe. Pehlivan, pehlivan. Orta bizlere de kalmayacak pehlivan. Allah Allah, illallah. Bu
Sağ komiserleri, güvenlik güçleri lütfen tribünlere müdahale edelim. Evet değerli güreş severler, lütfen biraz daha sakin olmaya sizleri davet ediyoruz. Evet, güvenlik güçlerimiz lütfen.
Ya polis yok mu arkadaş? İki şu adamı gebertiyorlar ya.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Orhan
Bütün derdimiz uzaktan yakından bugün burada bu güreşlerden keyif almak üzere gelmiş bulunuyorsunuz. İnşallah sizlerin keyif alacağı bir güreşe ev sahipliği yaparız. Bütün derdimiz bu.
Baş pehlivanlık güreşlerinde İsmail Merhaba galip.
La ilahe illallah. Muhammedur Resulallah. Pehlivanlar, canı gönülden alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Baş Başpehlivanımız Orhan Okulu'ya, Döşemealtı Belediye Başkanımız Mimar Turgay Genç madalyalarını takdim ettiler. Evet, Sayın Rektörümüz, Akdeniz Üniversitesi Rektörümüz.
Evet, buradan öncelikle seyirciye teşekkür ediyorum. Sabahın sekizinden bu vakite kadar beni destekledikleri için. Ve tabii üçüncü yılım oldu burada kemer alarak. Her yıl burada kemer veriyor başkanımız. Başkanımıza da teşekkür ediyorum buradan Hüsamettin Çetinkaya'ya. Böyle Ataspor'una verdiği desteklerden dolayı. Sezonun ilk güreşleri. Hayırlısıyla inşallah hedefim Kırkpınar'da altın kemeri Antalya'ya getirmek, Kumluca'ya armağan etmek. İnşallah hayırlısı nasip neyse o olsun. Tabii Kırkpınar öncesi her zaman başkanımızın dediği gibi burada derece yapan Kırkpınar'da da her zaman kürsü doluyor. İnşallah bana da nasip olur öyle burada birinci olup orada Kırkpınar'da da birinci olmak. Hayırlısı diyorum. Allah sakatlık göstermeden kimseye sezonumuz iki bin on yedi sezonunu tamamladı. Yani sey- seyirciler tabii dıklım dıklım tribünler doluydu. Her yerden ayrı ayrı seyircilerimiz geldi. Ve tabii Kumlucalı olduğum için, buranın evladı olduğum için biraz daha Kumluca halkına buradan teşekkür ediyorum her zaman beni destekledikleri için.